Arkadaşlar, bugün size tatlı minnoş küçük şeylerimi göstereceğim. Hemen uzatmadan videoya geçiyorum. Değil. Bu değil. Evet, bu çok tatlısın aşkım. İkinci şeyim şu küçük çiçeğim. Şuraya koyuyorum. İkinci olarak bu minnoş makaronlarım. Bunu da şu şekilde koyuyorum. Avokadonun yanına. Şu küçük kartlarım aslında benim değiller. Küçük kuzeniminler ama küçük kuzenimin ama unuttu o burada. O yüzden ben şu an göstereyim dedim. Bunu da şuraya koyuyorum. Ve iki tane prensesim var şöyle minnoş. Ben bunları koleksiyon olarak kullanıyorum. Şuraya koyuyorum. Bunlar da minik olduğu için gösterdim artık. Şu an şöyle görünüyor. Ve pembe. <laughs> Evet, adı pembe. Onu da çok seviyorum. Buraya koyuyorum. Benim minnoş kabım. Şey, küçük bir kap. Mesela içine sığıyor. Mesela şunu deneyelim. Bir dakika. <laughs> Düştü. Bu da sığıyor. Ay, bu da düştü. Aa, ne oluyor? Bekle. Şöyle. Şunları da şuraya koyduk mu? Okey. İşte böyle ufak bir kap. Onu da şuraya koyalım. Şöyle. Ve bunun içine genelde böyle küçük küpelerimi falan koyuyorum. Ama şimdilik boşalttım. Annem buna büyük bir ihtimalle ilaçlarını falan koyuyordu. Birinci gün, ikinci gün diye. Onu da buraya koyuyorum. Ve küçük saatim. Bu benim elime çok olmuyor. O yüzden küçük diyoruz. Ve şuraya koyuyoruz. Ve zaten bozuk. Benim küçük saatim. Elime olmuyor diye buraya koyuyorum. Benim vın vınım, arabam. Bunu çok sürekli kullanıyorum videolarımda falan. Bu da küçük kaktüsüm. Minnoş. Şuraya koyuyorum onu da. Benim minnoş tokacığım. Şuraya koyuyorum onu da. Neden minnoşluklara gösterdim, böyle şöyle koydum. Neden öyle gösterdim? Çünkü öyle. <laughs> Ve eski gözlüğüm artık bana hiç olmuyor hiçbir şekilde. Şöyle minnoş o da. Böyle. Küçük. Neydi bunun adı? Unuttum. Neyse, bundan var bir tane. Şuraya koyuyorum. Bir de küçük bir metremiz var. Şu aslında şurasından ışık yanıyordu da biz bozduk. <laughs> Bunu da şuraya koyalım. Minnoş yıldızlarım. Bunlar da zaten gece lambamızın şeyiydi. Bunları da şöyle koyacağım şuraya. Bu arada hepsini göstereceğim size. Haberiniz olsun. Ve benim Eski telefon. Minnoş. Onu da şu şekilde şuraya koydum. Ve son olarak şu garip şey. Onu da koyuyorum. Evet, minnoş şeylerim şu şekilde. Şundan iki tane vardı. Şundan. Ay, kamerama ne oldu ya? Şöyle. Bu kadar da herkese bir sonraki videoda görüşürüz.